Sağa düştü. Sağa düştü. Sağımızda var.
Tiyatroya geliyorum.
Çatıya düştü mü?
Bura bura. Tiyatroya. Heh.
Çatıya düştü.
Yanınıza düştü, yanınıza düştü, yanınıza düştü. Silah bulursanız vurun onu. Yumrukla kovalamayın. Yumrukla. Silah yoksa atla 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 aşağı atla aşağı atla.
Gel lan buraya.
Gel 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 aşağı aşağı aşağı.
Tiyatroya mı?
Atla atla tiyatroya atla tiyatroya.
Evet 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 evet.
Silah bakıyorum.
Ee, burada da
Elinde mavi kim, mavinin arkasındayım.
Mavi benim de silah yok bir de.
silah.
Gel gel gel, burada keleş var. Bırak bırak bırak.
Al Yaşar şunu şunu al şunu al şunu. Ne oldu oğlum? Gel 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 gel.
Aga ne oluyor?
Gel gel gel.
Bizi de bekleyin, bizi de bekleyin. Geldim geldim geldim.
Bu öldü.
Çaldım mı lan?
Hayır hayır. Bu birini kovalıyordu. Aşağı atlamış olabilir bu kovaladılar. Dikkatli olun, burada var bir tane daha. Gelsenize be. Burada var bir adam daha var aga burada.
Allah.
Dikkatli olun.
Şu baskete girelim mi? Basketin oraya.
Gelelim.
Üstte olabilirler.
Alt katta bir yerde puslu bekliyor ya. Adım gibi eminim var ya. yedi altmış iki var mı fazla?
Oğlum.
Yemin ederim benim aklım çıktı bak, yemin ederim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ver bana.
Allah'ım çıldırasın.
Ah Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yok yok yok, var bende. Şu an dürbün.
Bu direkt önünde mi Yaşar?
Evet evet.
Burada biri ölmüş ha.
Bu hasta hastasına bakar mısın ya?
Önümüzdeki en yakın Toki'de var. Gidelim gidelim gidelim.
Burada da biri ölmüş.
yedi altmış iki var mı fazla?
Hayır.
Toki mi Rozhok mu?
Ben hepsine bakıyorum ama Toki mu Rozhok mu? Araba. Solda. İlerideki kampa. Toki'de ses var.
Görüyorum Toki'yi.
Toki'ye gidelim.
Toki'yi görüyorum.
Toki'ye gidelim.
Toki'ye bastılar şu anda. Koş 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 koş. Bak sol top sol tarafta.
Hiç bence en sol.
En sağdaki binanın sol tarafında. En sağdaki binanın sol tarafında.
Gördüm, araba geldi. Uaz geldi. Uaz geldi oraya.
Ha, o arabanın geldiği yerde bir tane adam var işte.
Uaz geldi.
Arabanın geldiği yerde. Eyvah eyvah. Blok çıkacak oradan Yaşar.
Uaz'ın oraya geldim.
Araba adam.
Adamı arkaladım. Adamı arkaladım.
Çok güzel. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Birini düşürdüm. Uaz'ın orada bekliyorum.
Çok güzel.
Öldürdüm.
Düşürdüğünü mü öldürdün? Düşürdüğünü mü öldürdün?
Evet evet düşürdüm öldürdüm düşürdüm. Uaz'ın arkasında daha adam var muhtemelen, ona doğru geliyordu.
Gel gel gel. Vazo oynayalım, vazo oynayalım, vazo oynayalım.
Bana sıkıyor.
Bize bize sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Gördüm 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 lavuğu, gördüm lavuğu.
Gördüm.
Bomba var mı acaba ya? Bomba var mı?
Nerede, nerede, nerede?
Bombanız var mı? Bombanız var mı?
Nerede, ne? Al, al.
Aldım aldım, bomba aldım, bomba aldım.
Şunu atsanıza, şunu atsanıza şu binaya.
Atacağım atacağım.
Kaskına vurdum, kaskına vurdum. Buna bak, burada ikinci katta.
Uf. Sağ ol.
Çok güzel, çok
Öldü.
Ah, düştü, düştü, düştü.
güzel. Tamam gelin böyle buraya alalım biz buraya. Sol üstümüzdekinde var, sol üstümüzdekinde var.
Beni.
Yanlış duymadıysam.
Öyle mi diyor?
Hı hı.
Benim bir tane bombam vardı, artık yok bomba.
Bomba görevini yaptı kardeşim.
Bomba vereyim mi?
Kaç tane var?
Neydim yok neydim. Smoke var mı?
Burada bir grup daha var bak burada.
Bomba kaç tane var?
Burada bir grup daha var.
Evet.
Bomba atabilirim ha.
Gördüm. Adam adam yakın Toki'de sağ camda.
Bana vurdu bir tane. Hadi oğlum. Çok güzel, çok güzel. Bir tane solda var, solda var, bir tane de solda var, bir tane de solda var.
Smoke ben attım. Smoke ben attım.
Dikkatli olun. Düşmeyin, düşmeyin.
Of, of. Ben nereden düştüm?
Sana koşuyorum, sana koşuyorum.
Burayı tut sen.
altı x'in var mı?
altı x yok aga, iki x var.
Al. Al altı attım, altı attım, altı attım, arkanda altı var.
Şey, dört x var, dört. Eyvallah. dört x istiyor musun sen?
Yok yok yok, var bende de. Adamlar smoke attı.
İki.
Ben alt kattan bakıyorum.
Ben attım, ben attım. Smoke ben attım, smoke ben attım. Uh, basalım, basalım, basalım.
Düşürdüm.
İki kişi.
Ben bandaj yapıyorum oğlum. Abi bir ban kör oldum.
Flash attı biri.
Basıyorum.
Kafasına vurdum, kafasına vurdum.
Sol tarafta mı? Sağ mı sol mu?
Evet evet sol, sol taraftakinin kafasına vurdum. Adam sağda.
Sen solda mı düşürdün?
Sağda düşürdüm. Sağda düşürdüm. Sağda düşürdüm.
Tamam sağa gidelim. Bekle beni, beni bekle, beni bekle. Kit basıyor, kit basıyor. Çık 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 çık.
Basıyor.
Aman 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 ki. Hadi gidelim Rozhok'a da basalım ya. Basmayalım mı?
Basalım basalım.
Yaşar sağ arkadan dolaş. Aynen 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 aynen.
Sağla gidiyorum. Sağla.
Şuş Buğra döktün hepsini.
Şu tepeye alayım mı? Şu tepeyi. Gelsenize.
Böyle gel, böyle gel, böyle gel. Aynen aynen aynen. Böyle kal, böyle kal. Yakın adama, önümüzdeki evlerden bir tanesinde.
Sağımızdan da sıkıyor Burak. Derenin merenin öbür tarafında olabilir.
Önümüzde ne var?
Bu sıkacak şimdi bak. Bu sıksın, bekleyin, bu sıksın ilk önce.
Evet.
Heh, sağ tarafta. Şu iki katlı muhtemelen. Yukarıdakiyle kapışıyor. Arkadaşlar hazır mısınız?
Ha, adam gördüm, adam gördüm. Açıkta üç yüz ellide.
Sen bu evin içindekini vurdun değil mi?
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Ha!
Uzaktakine vurdum. Uzaktakine vurdum.
Tam evin içinde, evin içinde.
Var mı? Üst katta mı?
Evet üst kattaydı en son. Bomba üste düştü değil mi Burak?
Gördüm. Sağ tarafta. Bizim bu tarafta.
Öldü.
Çok iyisin. Soldan sıktılar.
Basıyorum.
Rozhok tepesinin oradan.
Allah'ım.
Rozhok.
Kafamı bir vurdu lavuk var ya.
Şş, tam önde de var ha, tam.
Gördüm. Evin içinde.
Solumuzda.
Şu işaret attığım evin içinde. Birini düşürdüm.
Çok güzel, çok güzel.
Çatıda, çatıda, çatıda.
Hangisi lan? İşaret attım mı?
Evet.
İki tane yedi. Rushlayalım, rushlayalım. O evde mi düşürdün de?
Öbürü, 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 öbürü solda düştü. Dışarıda. Yola yakın tarafta düştü. Düşeni vuralım. Tam en solda kalacak.
O adama iki tane vurdum ha. Ha, arka eve, ar-, arka eve geçti.
Bak bak bak.
Arka eve geçti, arka eve.
Allah Allah.
Arka ev.
Allah Allah.
Ar
Solda, solda. Kaçıyor, kaçıyor. Canı yok, canı yok. Bas, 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 bas.
Hiç yok, hiç yok, hiç yok.
Öldü. Senin vurduğun öldü mü Yaşar?
Evet, evet, evet.
Tamam, bu biriyle daha kapışıyordu üst tarafta. Oğlum terörist daha çok azar emiyor. Öyle düşünme.
yetmişimizden sıktılar. Yeni seyfe gidelim bence.
Ha, adamları görüyor mu?
Kit basıyorum, kit basıyorum. Vur abi, canını doldur istersen.
Bu tarafa doğru gidelim.
Adamı görüyorum oğlum.
Gördüm. Ben de. Adamı değil de.
Ben de seyfe girelim diyorum ben.
Aha. Buna dalmış onlar.
Ben bir boost basıyorum dur.
İşte bu yüzden diyorum.
Full lane.
Şeyini fulle. Gel arabada fulle, gel gel.
İş, iş.
Atla atla atla. Arabada bas.
İşarete gidelim mi? Baksana bir.
Olur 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 olur.
Soldan, en soldan, en soldan, en soldan.
Tamam tamam tamam. Bas bura, boostun varsa bas hepsini. Fulle. Tamam yeter o kadar, evet.
Ar aa!
Aa, vur şuna, vur şuna, vur. Lan Yaşar. Aga.
Aga, tam önümde durdun lan.
Helal olsun. Canı yok, canı yok. Gazdan çıktılar, canı yok. Biri beni tutsun da.
Aga tam önümde indin ama arabadan ya.
Smoke at, Burak smoke at. Arabaya smoke at, arabaya smoke at.
Dur lan dur, sabit dur.
Tam spreyi oturtturuyordum. Bir şey de benim canımı götürdü.
Aga tam tam önümde indir arabadan. Tam arabadan önümde indi. Gitti gitti o lavuklar.
Ama çok iyilerdi. Eyvah eyvah. Aa, gecikmesi algılandı diyor.
Tamam.
Evet de ben de şey gitti. Dur bakalım. Hah, geldi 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 geldi.
Nasıl boostumuzu full'den gitmemiz lazım, gaz geldi bu arada.
Sağımızda var.
Ha, adamları görüyorum. Adamları görüyorum.
Tam Burak sıkma, gidelim bir seyfe gidelim, sıkma.
Oo.
Arabam nerede?
Burak git, Yaşar'a bin, Yaşar'a bin, Yaşar'a bin, Yaşar'a bin.
Ben de geliyorum.
Bunun arkası açık.
Yaşar sana, bin, sana bineceğim gel.
Gel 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 gel.
Bunun arkası açık, o yüzden diyorum.
Yaşar bir tur bineceğim abi.
Gel gel gel.
Adamlar bak, adamlar otuz beşte aga, görüyor musun?
Çok vuruyor gaz, seyfe girin seyfe. Çok vuruyor.
Hayır ya. Öf.
Ne oldu lan?
Ben bu kurtlar sofrasından çıkamazsam ona.
Burak sen safe misin?
Şu anda arıyorum safe yer. Bana doğru gelin, hala sıkmadılar bana. Önümde var adam. Ay gerizekalılar, araba patladığı için öldü aptallar.
Aa adam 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 Yaşar Yaşar solumuz. Sağımızda adam var.
Yanıma gelin, yanıma yanıma. Bunlar patladı patladı. Takla attılar, takla attılar, öldüler.
Adam geliyor sağdan.
Sol üstümüzde diyecektim. Çok açık. Smoke var mı?
Nerede lan nerede?
Açacağım açacağım açacağım, smoke açacağım.
Sol üstümüzde al yetmişte. Kendimi ağaçla coverladım.
Tam backstep etti sen ama.
Kaç kaç. Bir daha söyler misin?
Arabaya gidiyorum.
Burak tutsana, Buğra'yı tut, Yaşar'ı tutsana oğlum.
Arabaya, arabaya coverlayacağım.
Tam ben tutacağım, ben tutacağım.
Tuttum ben tuttum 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 tuttum.
Tuttum mu?
Ulan. Onlar backstep yedi. Lavukta A W M var.
Hmm. Altımızda var bir tane, ben ondan korkuyorum şu anda.
Kask vardır bunlarda diyerekten.
Var var.
Oğlum altımızdaki burada ya. Bir tane vurdum yüz seksen beşteki ağaç yüz seksen beş en yakın şeye en yakın ağaç.
Nerede?
Ee, alana.
Çok iyisin.
Çok güzel, çok güzel Buğra. Helal. Canınız dolduğunu koşmamız lazım, koşmamız lazım. Benle gelsenize, benle gelsenize. Şurası boş diye tahmin ediyorum ya. Gelsenize benimle.
Geliyor. Bence de en sağdan gidebiliriz.
Sol üstümde A W M var ama şu dağa cover alarak gidersek vuramaz diye düşünüyorum, evet.
Evet evet. Hiçbir şey yapamaz. Karakter yürürken düştü birader.
Koş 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 koş, durma durma.
Ah gördüm adamı. Gördüm adamı.
Hiç bırak bırak bırak.
Nerede nerede? O gaz geliyor, gaz geliyor, gaz geliyor, gaz geliyor.
Onlar gaz geliyor.
yirmi beşte.
Hiç ateş edip şey, önümüze dikkat edelim biz.
Koşun koşun koşun.
Arkamızda zaten bir grup var önümüze.
Evet evet.
İşte ben de bunu hata demin kızdım.
Yamacı alın kendinize cover olarak ha.
Evet evet evet.
Ben şöyle gaz dibinden baka baka gidiyorum. Ondan daha ağzıma sıçacak bu gaz benim.
Yeni sayfa, yeni sayfa, direkt yeni sayfa.
Gel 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 gel. Evet evet. Boost fullleyin, boost fullleyin, full değilse koşalım direkt. Kapışsınlar, yesinler, yesinler.
Basın.
Önümüz var, önümüz var.
Uzak sıkıyorlar.
Bunları vururuz, bunları vururuz. Bu girdiğimizde bunları vururuz.
En sağdan Burak, en sağdan gelsene.
Aynen aynen aynen. Sol üstümüz var. Sol üstümüzü görüyorum.
Sol üstümüz var.
Bizle alakası yok onlara. Sol üstümüzü görüyorum. Hiç ses vermeyeceğim. Bunlara basalım.
Çalabilir.
Vurmayın vurmayın. Hiç ses vermeyin. Bu önümüzdekiler var. Önümüzdekileri vuralım.
Çalabilirdim ama bakmayacağım. Hiç bakmayacağım. Koşacağım.
Önümüzdekileri vurmazsak çünkü gaza kalacağız biz. Ne koştuk be kardeşim ya.
Oh wow wow.
Tam şu otuz beşteki ağaçların oradalar abi bence.
Tepeden sıkıyor. Evet evet evet.
Seni gördü.
Oğlum bu ne oğlum? Kardeş sen neyle sıkıyorsun?
Aga ne oluyor aga?
Smoke attım ben.
Aga böyle bir şey yok. Ben de smoke'luyorum.
Sağlı solu koşuyorum, sağlı solu koşuyorum, sağlı solu koşuyorum.
Ben kit basıp böyle geleceğim.
Ben safe'im ayrıca.
Yetişebilir miyim acaba ya?
Düşürdüm bir tanesini, bir tanesini düşürdüm sol ağaçta.
Oh gördüm adamı gördüm. Adamlar adamlar. Ben düştüm. Adamlar otuz beşte tepede.
Biliyorum.
Evet, onları biliyorum. Burak solumuz da var.
Biliyorum biliyorum.
Solumuz gördü.
Solumuz bizi bilmiyorsa hiç sıkma. Gördüm.
Gördü, gördü.
Ama sürünüyor zaten, onu ne istiyor?
Ah.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum.
Düşürdüm.
Tamam. O düştü.
Ah Burak, Burak, Burak. Yakın geliyor, yakın geliyor, yakın geliyor.
O da düştü. Gördüm gördüm gördüm.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor, göremiyorum.
Of çok iyi.
İki tane düşük var onlardan. İki tane düşük var.
Soldan A W M yedim, düştüm.
Yapma be, yapma be.
Onlara da çok açayım. Beni saldı.
Yapacak hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok.
Beni